Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün 17 Şubat Cuma ve günün öne çıkan gelişmelerini aktarmak adına ekran karşısına geçmiş bulunuyorum arkadaşlar. İlk olarak kısaca bir Bitcoin'e değiniyor olacağız. Sonrasında ise BUSD'de çok ciddi bir panik var arkadaşlar. Yaklaşık 2.5 milyar dolarlık bir çekim işlemi gerçekleşti. CZ de bununla ilgili bir tweet paylaştı arkadaşlar. Bunun dışında da SEC kısmı Terra USD konusunda da üzerine gitmeye devam ediyor. Gerçekten önemli gelişmeler bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında CZ ile ilgili de farklı bir iddia daha bulunuyor. Bütün gelişmeleri aktaracağım bir video olacak. Girişi çok da uzatmadan haydi hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak baktığımız zaman şu anda Bitcoin 23.830 dolar seviyesinde, son bir gün içerisinde yaklaşık olarak %2.62'lik bir düşüş yaşamış. Dün bundan birkaç saat öncesinde 25.000 dolar seviyesine kadar ulaşmıştı Bitcoin. Şu anda ise 23.800 dolar seviyesinde bulunuyor arkadaşlar. Bitcoin dominansına baktığımız zamansa %42.2. Bunlar gerçekten oldukça önemli veriler. Şimdi CZ'nin attığı tweet'e ve BUSD'de gerçekleşmiş olan bu gelişmelere hızlı hızlı değinelim. Bildiğiniz üzere SEC, Paxos ve BUSD konusunda gerçekten çok ciddi baskılar yaptı ve bunun neticesinde de yaklaşık olarak 2.5 milyar dolarlık BUSD çekimi gerçekleşti. CZ de bunu tweetinde paylaştı arkadaşlar. BUSD'den çıkan miktarı ve piyasa değerine burada değinmiş. Bunun dışında USDT ve USDC'nin ise piyasa değerlerine değinmiş. Gerçekten USDT'nin piyasa değerinde çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Buna da zaten değiniyor olacağım. Zaten son zamanlarda SEC oldukça aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bu ABD'li düzenleyiciler kripto sektöründe son zamanlarda artan kara para aklama ve dolandırıcılık yönüne odaklanmaya başladı. Ripple'la olan davaları da hala devam ediyor. Bunun yanı sıra ise artık BUSD ile ilgili de gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. Bu gelişmelerin sonrasında da yaklaşık olarak 2.5 milyar dolarlık BUSD'nin çekildiği belirtildi. CZ ise Binance'in BUSD ihracında yer almadığını defalarca kez belirtmiş arkadaşlar. Bu kısım oldukça önemli. Kriz başladığı zamanlarda da aslında bir Space etkinliğinde CZ konuşmuştu ve sonrasında BUSD aslında toparlanma sürecine girmişti ancak sonradan tekrardan bir panik havası oluştu ve BUSD'de çok ciddi bir piyasa değeri düşüşü yaşanmış bulunuyor arkadaşlar. Bu kısım oldukça önemli. Baktığımız zaman stable coin'lere baktığımız zaman aslında en büyük 3. stable coin olan BUSD arkadaşlar. Ancak çok ciddi bir kriz içerisinde bulunuyor. Özellikle BUSD'den çıkan bu insanlar Tether'i cüzdanlarında tutuyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten USDT'ye yaradığını söylemem gerekiyor bu durumun. Hemen burada piyasa değerlerine vesaire bakacak olursak da arkadaşlar en büyük stable coin olan zaten Tether biliyorsunuz. Tether'in piyasa değeri çok ciddi oranda arttı. Salı günü 68.47 milyar dolarken şu anda 70.163 milyar dolar değerine ulaşmış durumda arkadaşlar. Çok ciddi bir Tether dominansının arttığını görüyoruz. %50'nin üzerinde bir Tether dominansı bulunuyor stable coinlerde.
Binance USD'ye baktığımız zamansa arkadaşlar, yani BUSD'ye baktığımız zamansa geçtiğimiz günlerde 16.1 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahipken şu andaysa 13.5 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Gerçekten çok ciddi bir piyasa düşüşü söz konusu. Bu kısımda Binance ile ilgili farklı bir iddia daha var arkadaşlar. Daha doğrusu Binance CEO'su CZ ile ilgili farklı bir iddia daha bulunuyor. Buna da hızlı bir şekilde değineyim. İddia Reuters tarafından geliyor arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere Reuters sık sık Binance ile ilgili haberler yapıyor. CZ de bununla ilgili yanlı haberler yaptığına dair açıklamalarda daha öncesinde bulunmuştu. Bu habere bakacak olursak da Binance CEO'su CZ'nin bağımsız bir şirket olarak gösterilen ABD iştirakine ait bir banka hesabına gizli bir erişim olduğu iddia edildi ve 2021 yılında CZ tarafından bu hesaptan kuruluşa bağlı bir şirkete 400 milyon dolarlık bir meblağın aktarıldığı ifade edildi arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir iddia, göz önünde bulundurulması gerekiyor bana sorarsanız. Arkadaşlar bir diğer önemli kısımsa SEC'in Terra USD konusunun üzerine gitmesi. Bildiğiniz üzere zaten Terra USD de aslında bir stable coin'di arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl 2022 yılında çok zorlu dönemlerden geçtik. En zorlu kısımlardan bir tanesi ise stable coin olan Terra USD'nin çöküşüydü arkadaşlar. Birçok insan burada çok büyük meblağlar kaybettiler. Bu kısımda da SEC geçen yıl çöküşü sektör çapında bir krize ve bir dizi iflasa yol açan bir stablecoin olan Terra USD'nin arkasındaki şirkete dava açmayı hazırlandı belirtildi arkadaşlar. Terraform Labs'in yatırımcıları stablecoin'in ABD dolarına birebir sabit tutma niteliği hakkında dürüst olup olmadığını araştırmaya devam ediyor SEC. Şirket ise iddialara karşı şu şekilde bir açıklamada bulundu arkadaşlar. SEC tarafından Terraform Labs ile böyle bir işlemle ilgili iletişime geçilmedi. Bu şekilde bir açıklamada şirket yaptı arkadaşlar. Bir diğer önemli haberse gece saatlerinde SEC'in dava açtığı Terraform ve Do Kwon. Do Kwon'u da zaten biliyorsunuz, Luna'nın eski kurucusu ve hala kaçak durumda bulunuyor. 10.000'den fazla Bitcoin'i transfer etti ve tokenların bir kısmını ise nakite çevirdi söylendi arkadaşlar. Haberin detaylarına bakacak olursak da haberin zaten hemen başlığında Terra'nın kurucusunun firari olduğu belirtilmiş arkadaşlar. 10.000'den fazla Bitcoin'i bir İsviçre bankası aracılığıyla nakite çevrildiği iddia edildi arkadaşlar. Oldukça önemli bir gelişme. Bu iddialar SEC'in Do Kwon ve şirketi Terraform Labs'e yönelik açılan dava dosyasında da yer almaya devam ediyor arkadaşlar. Geçen yıl Mayıs ayından bu yana soğuk cüzdanda tuttuğu Bitcoin'lerini nakite çevirmeye başladığı belirtilmiş. Bunun dışında da arkadaşlar Do Kwon'la ilgili biraz konuşacak olursak da en son Sırbistan'da olduğu tahmin ediliyordu. Güney Koreli yetkililer ve Interpol tarafından aranmaya devam ediyor arkadaşlar. Yakalanma çalışmaları hala devam ediyor ama hiçbir şekilde maalesef ki yakalanamadı. Birçok insanın bu olayda da maalesef canı yanmıştı. SEC'in Terra'nın çöküşünden uzun bir süre sonra araştırmalarını tamamlayarak şirket ve Do Kwon adına dava açması ABD'nin olaya müdahil olmaya başladığını gösteriyor. Bu gelişmenin ise kaçak durumdaki Do Kwon'un yakalanmasına dair katkı sağlayıp sağlamayacağı ise merak uyandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Genel olarak bugünlük öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Arkadaşlar kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer vermeye devam ediyoruz. Para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Örneğin dün Bitget borsasının düzenlemiş olduğu bir ön satışı sizlerle paylaştık arkadaşlar. Ön satışlardan gerçekten güzel meblağlar, güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Eğer sizler de bu tarz içeriklere ilgi duyuyorsunuz lütfen kanalımızdaki bu videoyu izlemeyi unutmayın. Kartlar kısmına da eklemiş oluruz. Belirtmiş olduğum gibi birçok farklı içerik türüne yer veriyoruz. Sizler de içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca diğer sosyal mecralardan da bizleri takip ederek çok güzel destek olabilirsiniz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kendinize çok iyi bakın.